Merhabalar sevgili aslanlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Dostlarım bugün hastayım, hatta dün de video paylaşmadım bilerek. Çünkü birkaç gündür böyle bir hastayım. Dün daha da biraz ağırdı. Sesimden anlaşılır belki. O yüzden video çekmedim ama bugün çekmeye çalışacağım inşallah. İsterseniz bir odaklanın bakalım sizler için neler söyleyeceğiz hep birlikte. Kasım 2025 ayının bizlere neler getireceğini şöyle bir bakalım isterseniz. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize açıyorum arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Lütfen odaklanın. Bakalım neler söyleyeceğiz. Evet. Harikasınız. Hadi bakalım başlayalım. Sevgili Aslan Burcu. <clears throat> Arkadaşlar burada bir akrep görüyorum ama beyaz bir akrep. Yani şimdi akrep demek panzehir gibidir. Bir konu sizi çok zehirlemişse onun panzehirini bulacağınızı gösterir. Bir sıkıntı yaşıyorsanız, bir konuda şifa arıyorsanız o şifayı bulacağınızı gösteriyor sevgili dostlarım. Aynı zamanda bir akrep burcu ile alakalı yaşamış olduğunuz bir sıkıntı olabilir. Şimdi akrep burcu gizliden liderliği ister. Aslan burcu göstere göstere liderlik ister. O yüzden bu iki kişinin arasında çatışmalar çıkmış olabilir. Ama bu çatışma yatıştırılacağını gösteriyor burada. Yatıştırılacak, şifayı bulacak inşallah diyelim. Burada şiş görüyorum arkadaşlar. Şiş o bildiğiniz örgü şişleri olur ya, onlardan görüyorum. Yani şimdi bir şeyi ilmek ilmek örmeye başladığınız, planladığınız başlangıcın ortasına doğru yaklaştığınız bir durum var diyor. Planlarınız tıkır tıkır işliyor, merak etmeyin, güzel. Ya da hani örgü işleriyle ilgileniyor, bunlardan kazanç elde etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Bu da olabilir diyor. Bir saç tokası görüyorum ben burada. O kıskaçlı saç tokaları var ya, büyük böyle mandallı saç tokaları. Ondan görüyorum arkadaşlar. Burada hani bir şeyi derleyip toparlarken çabucak dağıtma içgüdüsünde de yer alıyorsunuz. Yani burada diyor ki hem toplarım hem dağıtırım. Bu bana kalmış bir durum. Eğer hoşuma gitmezse dağıtırım. Hoşuma giderse o toplu bir şekilde ilerler diyorsunuz. Böyle bir konudan bahsediyor sevgili aslanlar. Yani aniden dağıtabilmek, aniden durumu değiştirebilmek, durumun seyrini ve halini değiştirebilecek bir yapıya <clears throat> götürebilirsiniz tabii ki.
Özgürlüğünüze çok düşkünsünüz. Yani burada diyorsunuz ki bir anda özgürlüğüm için çabalayabilirim. Böyle bir durum. Ve ailenizle alakalı konularda güzel gelişmeler var. Aileyle birlikte olma, aileye vakit ve değer verme, özellikle eşle yapılacak şeylerle alakalı konular, çift, partnerle alakalı konular gündeme gelebilir. Yalnız bir aslan burcuysanız partnerinizi bulabilir ve onunla daha fazla ilgilenebilirsiniz. Ki aslan burcu <coughs> yani böyle şeydir. Başkalarına kendinden fazla değer vermeyi sevmez. Ama belli ki öyle bir insanla birlikte olacaksınız ki ona kendinizden çok değer vereceğiniz bir durum olacaktır diyor. O yüzden partner konularında güzel gelişmeler var. Birinden bir çiçek alıyorsunuz. Bu birincisi bir sürpriz olabilir. İkinci anlamı şöyle söyleyeyim sevgili aslanlar. Birileri tarafı, yani birileri sizden özür dileyebilir, af dileyebilir. Bu gibi durumlar olabilir. Birileri yaptığı şeylerden öyle bir pişman ki yani keşke yapmasaydım diyorlar. Çünkü zamanında sizden aldıkları ilgiyi başkalarından hiç o kadar alamamışlar. Alamadıkları için burada yani size karşı kendilerini artık mahcup hissediyorlar. Bırakın hissetsinler. Çünkü Aslan Burcu birine değer veriyorsa gerçekten çok seviyordur. Ve kimse gerçekten Aslan Burcu kadar değer veremez arkadaşlar. O çok fazla affeder, o çok fazla çabalar, bir şeyleri yapabilmek için karşı tarafın nasıl kendi hayatını kaliteli bir yerlere getirmeye çalışır, karşı tarafa da onu yapar. Yani o yüzden bu konularda çok mütevazidir. Bazıları işte anlatır Aslan Burcu'nu işte liderlik kendine göre işte şöyle kendine, hayır değil. Aslan Burcu çok mütevazı bir burçtur. Yani hepimiz böyle aslan işte her şeyi yapmak için işte oraya tırmanmak için her şeyi yapar falan gibi. Yani konuşmalar doğru değil arkadaşlar. Gerçekten Aslan Burcu'nu tanıyan insanlar ne kadar mütevazi, ne kadar insanlara yardım edebilme potansiyelinin yüksek olduğunu. Evet, yani kendini bir yerde öne sürmeyi çok sever. Çünkü o onun ruhunda var yani. Ama başkalarını da ileriye taşımak için çaba harcar. Bunu kaçırıyorlar ya. Hani böyle sürekli bir anlatıyorlar Aslan Burcu'nu ama hep yanlış anlatıyorlar yani. Ben bazen böyle dinliyorum böyle bir ama yok yani arkadaşlar. <laughs> Öyle değil yani. Gerçekten tanıyan konuşsun. Ve mızıka var arkadaşlar. Mızıka yani insanı yani çok fazla rahatlatabilen bir şey değildir. Bir ton değildir. Bir tizdir. Yani böyle bir tizlik vardır. İşte bazı şeyler sizin kulağınızı çok fazla tırmalıyor olabilir. Yani diyorsunuz ki burada Bir şeyler var ve benim kulağımı çok fazla tırmalıyor. Bir şeyler konuşuyorlar, dedikodular yapıyorlar, bir şeyler hakkında konuşuyorlar ve bu sizin canınızı çok sıkıyor olabilir. Bir şeylerin tizliği benim canımı sıkıyor. Bir şeylerin tizliği benim kulağımı tırmalıyor. Artık konuşmayı bırakın diyebilirsiniz. Birilerine tepki gösterebilirsiniz. Çünkü aslan burçları bu tür şeylere sessiz kalmaz. Cevabını da çok iyi verir. Dolaylı da vermez. Açık açık söyler yani. O yüzden birilerine böyle bir cevap vereceksiniz arkadaşlar. Horoz görüyorum ki horoz da erken gelecek haberden söz eder. İnşallah güzel haberler yolda diyebiliriz sevgili dostlarım. Horoz bir de bir uyanıştır. Hani sabahın erken saatlerinde öttüğü için bir uyanış da gösterir. Bir konuda belki de kandırıldınız. Her insan oldu kandırılabilir yani ne kadar uyanık olsak da olabilir. Ama burada diyor ki gerçekten bu konuda bir uyanış göstereceksiniz. Biri size yalan söylemiş olabilir. O yalandan da uyanabilirsiniz arkadaşlar. Eski ve çevirmeli telefonlar var ya, bende de vardı. Mesela anneannemlerden kalma. Çok değer verirdim anneanneme. Bir tek o eşyasını aldım yani böyle. Bir köşede duruyor, en güzel köşemde. Ve dostlar işte burada eski bir telefonun olması geçmişte kalan ama alamadığınız haberlerden karşı tepkili olduğunuz bir durum olabilir. Zamanında söylenmemiş şeyler. Yani geçmişte konuşulmamış, zamanında söylenmemiş, zamanında konuşulmamış her bir şeye karşı bir tepkiniz var. Diyorsunuz ki eğer zamanında böyle olsaydı belki daha farklı şeyler olabilirdi. Yani sizin de düşünceniz bu arkadaşlar. Daha farklı şeylerin olabileceğini düşünerek şu an böyle kızıyor olabilirsiniz. Zamanında bunu bana söylemedi. Bugün belki hayatımı çok daha farklı şekillendirebilirdi. İşte böyle düşündüğünüz bir mevzudan bahsediyorum ben size. Ve deve görüyorum arkadaşlar. Ve deve yani duaların kabulü gibi düşünülebilir. Ve deve aslında taşınılan büyük bir yükten de bahseder. Taşınacağınız bir yer size çok çok iyi gelebilir. Duaların neticesinde yaşadığınız bir huzura kapılma gibi durumlar olabilir. Çünkü deve yukarıya doğru bakıyor yani havaya doğru bakıyor. O yüzden söylüyorum sevgili dostlarım. Kafa karışıklığı yapan bir insan var. Kendisi çok dogmatik, yani düşünceleri çok dogmatik, herhangi bir yere çıkabilen bir şey değil. Düşünceleri kalıp şeklinde olan bir insanın tavırlarına karşı siz de tepki gösterebilirsiniz. Çünkü diyorsunuz ki senin düşüncelerin bana ters. Ben yeniliği severim. Bana iyi geleni severim. Bana hizmet eden şeyleri severim diyorsunuz sevgili dostlarım. Hizmet eden şeyler de yani sizin kalitenize hizmet eden şeylerden bahsediyorum. O yüzden avuçlarınızı yukarıya doğru açmışsınız ama bir başkası da açmış arkadaşlar. Yani Şu şekilde görünüyor. İkiniz de avuçlarınızı bu şekilde yukarıya doğru açmışsınız. Bu demek oluyor ki biz birbirimize güç veriyoruz. Biz birbirimizin duasında yer alıyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Bir başkası da sizin için dua ediyor. Siz de bir başkası için dua ediyorsunuz. Harikasınız. Yani dedik ya mütevazi. Gerçekten o mütevazilik var. Dualarınızın içinde nasıl birini alıyorsanız o kişi de sizi dualarının içine alıyor arkadaşlar. Harika bir şey yani gerçekten. İlk defa bu sembolü gördüm ve çok da güzel çıkmış sevgili dostlar. Boynunuzu eğen ne varsa, yani sizin boynunuzu eğen, belki biri bir hata yaptı, siz de ona kefil oldunuz. Yani o hatayı yapmasına istinaden karşı tarafı biraz kendinizi mahcup hissettiniz. Bu gibi durumlar olabilir. Yanlış kişiye değer verdim demiş olabilirsiniz. Bir konuyu yanlış yapmış olabilir ve bunu toparlayamamış olabilirsiniz. Olabilir. Hani onu belki sosyal olarak bir yerde toparladığınızı düşünmüş olabilirsiniz ama fiziki anlamda belki de toparlayamamışsınızdır. Yani burada ama bir keçi görüyorum. Belli ki yani birileri bir günah işlemiş ki yani sanki bu sizin boynunuza kalmış gibi. Yani birileri böyle hatalarını başkalarına yükler ya, o kişi mahcup olur. Yok, belki de onu yaşadınız. Belki çocukluğunuzda onu yaşadınız. Aileleriniz, ebeveynleriniz işte bir sıkıntılar oldu ama sanki hepsi sizin boynunuzun borcu gibi kaldı ve orada boynunuz bükük kaldı. Bu gibi durumlar olabilir. Hayatınızın eksiklikleriyle alakalı boynunuz bükük kalmış olabilir. Bazen böyle hani deriz ya hayata işte 1-0 yenik başladık falan diye. Yani belki de böyle şeyler düşündünüz. <coughs> Olabilir yani. Ama hani orada artık yani bu sizi ilgilendiren bir durum değil ama siz kendi üzerinize biraz fazla alınmışsınız sevgili aslanlar. O yüzden bunu bir kenara bırakmakta fayda var diyebilirim. Şimdi şöyle bir de tabağımıza bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için çok çok önemli. Verdiğiniz desteklerde herhangi bir ücret ödemediğinizin bilgisini de sizlere sunmak isterim. Şimdi şöyle tabağımı da sizlere göstermek istiyorum. Bakalım tabağımda çıkanları da sizin için yorumlayalım. Neler söyleyecek görelim isterseniz. Toplu bir alanda yer almak gibi bir durum var arkadaşlar. Toplamda burada 6 kişinin arasında kaynıyorsunuz. Bu 6 kişi pür dikkat size bakıyor. Belli ki dikkatlerini çekmişsiniz. Ve burada <coughs> size bakıyorlar. Fakat burada bir erkekle alakalı konuşacağınız bir konu onların çok fazla ilgisini çekebilir. O yüzden ne konuştuğunuza lütfen dikkat etmeniz gerektiğini söylemek istiyorum sizlere. İstemeden de olsa belki bir kişiyle alakalı yanlışlıkla bir şey söyleyebilir. Bu kişilerin ağzına laf verebilirsiniz. Dikkatli olun. Hepimiz insanız, herkesi kendimiz gibi zannediyoruz ama değil. Yani burada öyle değil diyor.
Ve arkadaşım burada ağzı kapalı bir çatal iğnenin olduğunu görüyorum. Korunma içgüdüsüyle, yani ruhsal anlamda korunma içgüdüsüne girmiş olabilirsiniz. Burada başarılı olacaksınız diyor. Yani duaların enerjisi size güzel geliyor ve orada sizi sanki koruyup kolluyor ve siz bu enerjiyi fark edeceksiniz arkadaşlar. Yani bir şey olur, bir olay olur, ondan kıl payı kurtulursunuz. Bir şey olur, <coughs> rüyanızda görürsünüz ve hani onu öyle bir şey yapmayacağınızı anlarsınız. O yüzden aslan burçlarında hani bu tür, gerçekten bu tür şeyler çok olur aslan burçlarında. Ben çok inanırım. Yani ben size annemin öyle yani o rüyalarında gördükleri, o bana verdiği öğütlerdeki şeyleri bir anlatsam şoklar geçirirsiniz gerçekten. Hiçbir insanda sanki o kadar şey yok yani. Neydi? Böyle kadında inanılmaz bir güç var. O da aslan burcu çünkü. O yüzden söylüyorum. İnanılmaz bir güç var böyle. Sanki hani her şeyi böyle ilerisini görüyor da müneccim gibi. Yani ben çok korkarım mesela annemden. Öyleler gerçekten. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten hastayım. O yüzden böyleyim yani, nefes alırken falan biraz zorlanıyorum. <coughs> Ve hani şöyle kirpik kıvırıcılar var ya arkadaşlar. Onların isimleri neler derler bilmiyorum ama kirpik kıvırıcı işte, yani basit anlamıyla söyleyeyim. Yani bir şeye şekil vermek. Bakış açınıza şekil vereceksiniz. Bakış açınızda değişiklikler göstereceksiniz. 175 rakamının olması, bir rakamı liderlikken 7 rakamı evlilik içerisinde liderlikler gösterebilirsiniz. Evlilik içerisinde kime liderlik göstereceksiniz? Burada <laughs> ya eşinizin kardeşlerine, ya kendi kardeşlerinize ya da evlatlarınıza liderlik göstereceksiniz diyor. Onlara bir yol gösterecek, onlara bir şeyler anlatacak ve bir şeyler göstereceksiniz diyor. Aa, bir gül görüyorum. Gül bayağı çok uzamış arkadaşlar. Böyle bir <coughs> kalın bir dalda upuzun olmuş yani. Burada gül demek zaten duygular demektir. Duygularınızda yeşermeler ve büyümeler göreceksiniz. Duygularınızı büyüteceksiniz. <coughs> Megafon görüyorum. Sesinizi duyurmak, sesinizi başkaları tarafından duymasını sağlamaya çalışabilirsiniz arkadaşlar. Elinizde bir pasta var. Doğum günü pastası gibi iki katlı bir pasta görüyorum ben burada. Pastadan payınızı büyük bir şekilde alacaksınız. Merak etmeyin. Miras konularında <coughs> Güzel gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Bir de güzel ve toplu alanlarda yer alabilirsiniz. Evet, şimdi tarotlarla devam edeceğim. <clears throat> Ara ara kesilebilir arkadaşlar videolar. Çünkü dediğim gibi rahatsız olduğum için biraz böyle bir sıkıntı yaşıyorum öksürük konusunda. Belki ikinci videoyu da çekemeyeceğim yani. Evet. Şöyle bir kartlarımızı da karıştıralım. Dikkatli olun. Vallahi o kadar çok hasta var ki arkadaşlar. Ben hastaneye gidince şoklar geçirdim yani. Kapılara kadar taşıyorlar. İnsanlar belki çok artık virüs mü var ne var? <clears throat> Felaket bir şey ya. Evet, her olaya iyi yaklaşmayı artık bırakmalısın diyor. Bazı olaylar sandığın kadar iyi olmayabilir ve bunu fark ettiğinde belki de üzülebilirsin. Herkese yaklaşımınız çok güzel. Çünkü <clears throat> Aslan Burcu birisiyle konuşurken onu da tartar o ara. Ona bir kredi verir. Yani birileri için kredili sistemli paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Kredisi bittiğinde iyilik yapmayı kesiyorsunuz ama o sürede çok fazla tolerans gösteriyorsunuz. İşte bunları diyor çok fazla yapmanın bir manası yok diyor. Sana sunulacak fırsat ve imkanlar var. Kendini geliştirmek için bu fırsatları ve imkanları değerlendirebilirsin diyor. Bunları değerlendir sevgili Aslan Burcu. Eline bir fırsat geçiyorsa hani küçük büyük deme yani. Onları eline al ve onlar için bir şeyler yapmaya çalış. Bazen başından geçenlere odaklanman gerekiyor. Bir şeyler üzerine iyice düşünüp analizler yap ve ne olduğuna karar ver. Çünkü bazen her şey istediğimiz şekilde gitmeyebilir. Bunu zorlayabiliriz. Ama bu zorlanacak bir şey mi yoksa zorlanmayacak bir şey mi? Bırakılması gereken bir şey mi? Buna karar ver diyor. İyice düşün diyor. Yaşadığın olumsuz olaylardan dolayı uzaklaşmak isteyebilirsin. Bu düşüncelerinden sonra kendini toparlamaya ihtiyacın var. Evet, Aslan burçları yani kendini toparlayabilmesi için, kendiyle barışık kalabilmesi için bazen bir şeylerden uzak kalması lazım. Çünkü yani herkes ona çok şey yaşattı. Herkes ona çok bir şeyler hani onu çok affedersin ama kullanmaya başladı. Yani kullanmak istedi. Çünkü iyiliğini kullanmak istedi. Yardımseverliğini kullanmak istedi. İyilik yaparken söylenmemesini kullanmak istedi. <clears throat> O yüzden diyor ki dur ve düşün. Karar ver.
Hiç beklemediğin bir anda güzel gelişmeler ile hayatın değişecek ve beklediğin, istediğin şeylere sen de kavuşacaksın. Hayatına bir sihirli dokunuş geliyor sevgili Aslan Burcu. Zaten hepimizin istediği şey bu değil mi? 21 gün içerisinde hayatına sihirli dokunuşlar geliyor. <coughs> Kartlarım çok güzel çıkıyor bu arada. Karanlıklar artık sizin için aydınlığa dönüşüyor. Bolluk, şans, bereket seninle. Hastalıklar şifa bulacak Allah'ın izniyle ve ayrıca gizli kalan şeyler de gün ışığına çıkacak. Ve bu zaten olası bir şey çünkü yani orada süreç terazi burcunda ilerliyor. Bu demek zaten gizli kalanların dışa vurumu. Zaten yani olay orada Merkür ve Mars kavuşumları var. Şimdi zaten onlar yani başlı başınca şimdi bu iki gezegenin birlikte oluşumu biraz böyle bazı şeyleri ciddi anlamda tetikleyen bir durum olabiliyor. Ama burada <clears throat> onların en önemli yapılarından bir tanesi gizli kalan, saklanılan ne varsa ortaya çıkacağından söz eder. O yüzden bu süreçte bakacağız neler olacak. Kendini kısıtlanmış gibi hissediyor olabilirsin. Bu hislerinden kurtulup artık kendi fikir ve düşüncelerinde hareket etmen gerekir. Sizi etkileyen şey belki çocuğunuz, belki eşiniz, belki aileniz sizi etkiliyor olabilir. Ama diyor ki bu etki altından biraz kurtulmaya çalış. Ve <clears throat> attığın her adımda ve aldığın her kararda kendine inanmalısın. İnanarak ve kendine güvenerek hareket ettiğinde sen de başaracaksın. O inanç zaten Aslan Burcu'nda çok fazla var. Arkadaşlar ne zorlukla videoyu çekiyorum gerçekten. Çok acayip ya. Vallahi. Ben de kendi kızımdan kaptım yani. Kızım birkaç gün böyle bir ateşliydi. Çok fazla ateşi vardı. Ve biliyorsunuz o anda da pek video çekemedim ben. Çünkü onunla ilgilenmek zorundaydım. Önceliğim çünkü ailem, yapabileceğim bir durum yok. Yani yazdınız ama nerede kaldı, nerede kaldı diye kusura bakılmasın. <coughs> Ailemle ilgilenmem gerekiyordu. Yani kızım benim için çok önemli. O yüzden onunla ilgilendim. Sonra kendim yakalandım. Kendim böyle bir hastanelik oldum. Artık kulaklarıma kadar çok aşırı bir ağrı veriyordu çünkü.
Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. 3 tane kart seçiyoruz. 3 karttan bir tanesini kendiniz için seçin. Kasım ayının enerjisi bizlere ne gösteriyor? Onu birlikte görelim isterseniz. Seçtiğiniz karta <coughs> bakalım. İlk kartı seçenler. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerlemeye çalış. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Dedektif olma diyor. Bir şeyleri bırak ve akışına bıraktığın sürece o şey sana zaten görünecektir diyor. Merak etme, ilahi adalet o sana zaten her şeyi gösterecek. İkinci kartı seçenler için ise beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir. Mavi taşlı kolyeler kullanabilirsin. Mavi şeyler giyebilirsin. Ve doğru iletişim kurmaya da niyet et. Boğaz çakranızı güçlü tutun arkadaşlar. Boğazınıza iyi bakın. Ve iletişimsel konularla alakalı mevzularda da önemli gelişmelerin yaşanacağını göreceksiniz diyor. Ve burada üçüncü kartı seçenler içinse barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutlaka mutluluk olur. Barış ve kavuşmaların olduğu bir süreçte inşallah adımlarımızı atacağız diyelim. Sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, ay burcu aslan olan dostlarım. Çok, çok teşekkür ediyorum. Beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz şu hasta halimde bana bir zaman ve vakit verdiniz. Gerçekten çok sağ olun. Kusura bakmayın sesim de böyle ve sürekli videoları kesmek zorunda kaldım. Sürekli su içmek zorunda kaldım. Evet, hoş olmayan bir görüntü. Lütfen kusura bakmayın. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyerekten. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.